Büyük büyük dedem 2. Faruk Cenazeoğlu'nun beni çok etkileyen bir lafı vardı. Derdi ki, Yassay yassari sevama santara garnuos. Yoposiora sekte bahanda dihare maturata çah. O zamanlar tabi dedem Türkçe bilmediği için random salladı. Ne dediğini hiçbir köylü anlamadı. Ama şimdi onu anlıyorum. Demiş ki, bu dünyadaki tek servet ailendir. Paradan ve kudretten daha önemlidir. Ailen için yaşarsın ve ailen için ölürsün. Ailen için yaşatırsın ve ailen için öldürürsün. Cenazeoğlu ailesi bugün sizin desteklerinizle bir ufak mobiletle başladı kardeşim ve şehrin en büyük ve en zengin ailesi konumuna geldi. Şimdi tüm ülkeyi domine etme ve haraca bağlama vakti. Bunun için tüm agalarımı ailemize davet ediyorum ve gelmenizi rica ediyorum. Büyük çatışmalar, saygı gören konvoylar ve muhteşem kudretiyle Büyük Cenazeoğlu ailesine şimdi katılın. Ve bu davetin şerefine çok eskiden envanterimize giren Viper aracımızda dedemin deyişiyle az yakar çok kaçar ve Tarkan'ın Bir Oluruz Yolunda klibinde de oynamış mükemmel aracı da 5 gün içinde kayıt olan birine çekilişle veriyorum kardeşim. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yayında benimle birlikte kaynar su gibi hem akmak hem yakmak için bu videonun açıklama kısmında yer alan linkimden kayıt olmayı unutmayın. Ve hadi bu da şimdi geldi, şimdi geldi. Yeni kayıt olan ilk 10 kişiye de 200.000 dolar teşvik giriş ödülünde hesaplarına yatırıyorum kardeşim. Şimdi yeni gelecekler için de çok kısa bir eğitim ve neler değiştiğini göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Evet, size çok kısa şekilde arkadaşlar nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bir de ufak tefek yenilikler var. Oyunda şu an halihazırda oynayanlar için de bir bilgilendirme olsun. Kayıt olduktan sonra benim linkimden aşağıdaki açıklama kısmından kayıt olup üye olduktan sonra gösterildiği üzere bu ekran açılıyor, sizi karşılıyor. Buradan erkeği seç... Gerçi erkeği seçiyoruz. Kadınsanız kadını seçin kardeşim. Bu kadar saçma bir tutorial olamaz. Erkeği seçiyorum ben ama kadınsan kadını seçiyorsun. Bu şekilde şu anda ilk tipim kel olan gibi. Gördüğünüz gibi kel olan Bilgecan Dede tarafından zorbalanmış bir kel olana benziyorum. Pardon, çok özür diliyorum. Bunlar anne babaymış arkadaşlar. Anne babayı seçtim. Kafanıza göre şu şekilde. Bu ne böyle şimdi? Bu adamın yüzü presle preslenmiş gibi duruyor. Her neyse, çok önemli değil. İsmim Tarık Mengüç olduğu için ona göre bir şey, işte böyle bir şey yapmam gerekiyor. <laughs> Tam olarak böyle bir şey kardeşim, Tarık Mengüç oldu. Gördüğünüz gibi birazcık şey Tarık Mengüç. Ilıcalı. Yani ufak bir cinlenmiş ama olsun. Yine de Tarık Mengüç hani. Tamam, cinlenmiş. Evet, oyuna girdiğinizde arkadaşlar bu dakikadan sonra bazı şeyler kolaylaştırıldı. Siz bunu size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada sanal bir bacı var. Sanal bir bacı karşılıyor bizi. Kendisi bize bu konuda yardımcı olacak. Bu arada şu anda oyunda 50 saat durursanız akülü araba kullanıyorsunuz. Bu araba akülü bu arada, bilginiz olsun. <laughs> Alırsanız. Biz İngiltere 2. serverdayız bildiğiniz gibi. Aslında olaylar aynı arkadaşlar.
Çok hafiften kardeşim göstermem gerekirse. Ey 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 ey.
Çekil kadınım, asabımı bozma benim.
Bu nasıl böyle bir şey ya? Bu Feridun abim, bu kim abicim ya? Kadın mı işte arkadaşlar, başta söylediğim şey buydu işte. Laf ettiniz bana. Bakın adam takıldı bu, gördünüz mü? <laughs> Bilgecan dede tarafından pavyona gönderilmiş Keloğlan bu. <laughs> Ah be Keloğlan be. Ah be Keloğlan aslanım benim be. Her neyse, elevator'dan aşağı inin arkadaşlar. Lobiye girin. Şimdi burada kadın bir şeyler konuşuyor. Bunu sallayın bunu. Konuşup dursun bu kendi kendine, deli bu. Yapmanız gereken ilk şey 200 bin dolarınızı almak için arkadaşlar. Buradan Olivia Johnson'dan kardeşim I want to revenue with my family'e deyin. Buradan arkadaşlar Cenazeoğlu yazarsanız Cenazeoğlu ailesine katılabiliyorsunuz direkt. Gördüğünüz gibi size yine bilgileri veriyor bu şekilde. Bunlar basit şeyler. Bu arada 4 Grand Coin'de... Aa, iyi. Olivia Johnson yengem çok sağ olasın, teşekkür ederim. Koşalım ama nonoş gibi koşuyoruz. Otelde çok fazla böyle koşmayın. Sizi parmakla gösterirler yoksa. Bakın bunların hepsi kel. İnsan bir kafasına saç koyar. Bakın bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Az saç koyun kafanıza ya. Bu Olivia Johnson gördüğünüz gibi. Bu Winfred. Bak bundan scooter kiralayabiliyorsunuz. Yalnız yanlış değilsem 3 level olana kadar her yerden scooter kiralayabiliyorsunuz bu dakikadan sonra. Scooterlar bedava. Hatta ben olsam araba almam ama siz bizim aileye geldikten sonra ben size arabanızı şey yaparım. Zaten 200 bin dolar alacaksınız ya arkadaşlar. Emin olun şey yaparsınız kardeşim. Şimdi buraya çıktıktan sonra scooter'ınızla aman dikkat edin vurmasınlar kardeşim. Bunu bu arada daha önce de anlattık arkadaşlar ama yeni başlayanlar için yenilendi çünkü bazı şeyler. Belki önceki videolardan karıştırabilirler diye. M tuşuna basıp Quest'e basın kardeşim. Bakın buradaki görevleri yapmanızı istiyor. Planda ruta deyince <laughs> ben tabi okuyamadım ama solda gördüğünüz gibi aşağıdaki haritada size diyor ki yaylan kardeş, yaylan. Elektrikçiye doğru yaylanıyorsunuz. Oraya yaylandıktan sonra elektrik görevlerini yapıyorsunuz. Şimdi gidelim hemen. 2 dakika göstereyim ben size hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar bizim aile evi de 267 numaralı ev şu anda. Şu GPS'e bastığınızda buraya bakın. GPS'e basıp Finding House by Number der 267 yazarsanız direkt bizim eve solda şey açılıyor. GPS açılıyor. Hani bizim eve de gelebilirsiniz direkt, yardımcı oluruz. Ya arkadaşlar zaten temel olarak bu oyunda parayı kasın, tamam mı? Bakın size açıkça konuşuyorum yani. Para kasın, sıkın kardeşim, tamam mı? Düşmana sıkın ama dosta menzildeyse düşmanımızdır. Düşmanlara sıkın kardeşim. Ailemize birazcık katkı sağlarsanız zaten yükselmeniz an meselesidir. Bakın adam ne yapıyor burada? Adam arabasını almış, skuterla gelmiş bak oraya işte. Böyle olanla olmayan birbirinden ayrılamıyor işte. Ben de buna ayar oluyorum. Ben de buna ayar oluyorum. Selamünaleyküm canım.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bu kim lan böyle? Anasını satayım. Anasını satayım. Koca otoyolda şeye vuruyordum lan direğe. Evet, elektrikçiye geldik kardeşim. Gördüğünüz... Aa bak bu arabayı veriyorlar arkadaşlar 50 saat durduğunuzda. <laughs> Yani güzel. Tarık Mengüç'e yakışacak bir araba, açık söyleyeyim. Tercih edilebilir. Bakın lisansım olmadığı için beni attı ama. Her neyse buraya geldiniz arkadaşlar. İçeri girdiniz kardeşim.
Burada şeyler var. Size zaten böyle gösteriyor. Bu karı da her yerden çıkıyor ya. Bu karıyla şunlara hiç bulaşmayın. Bak bunlar kontrat satmaya çalışıyor. Bakın işinize arkadaşlar. Hiçbiriyle muhatap olmanıza gerek yok. Burada girdiğinizde elektrikçiye bakınız. Get employed dediğinizde arkadaşlar şarjlanmaya başlıyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha önce göstermiştik. Evet bacım tamamdır. Elektrik işinde 100 dolarınızı yaptıktan sonra ki çok kolay. Gördüğünüz gibi şöyle buraya gelip E'ye basıyorsunuz. E'ye basılı tutun. Adamın ya bir git be kardeşim be.
You can earn money.
What? What?
You can earn extra money.
Ya extra money money diyor ya adamı. Allah Allah. Git be kardeşim be.
I will give you contract. You can earn money.
What you say? What you say? What you say? What is this? Adamla kafa buluyorum arkadaşlar. Biliyorum yoksa ne olduğunu da. What is this? What is this? What is this? Hey, can you hear me?
You can earn extra money.
What is this? What is this? Adamla kafa buluyorum arkadaşlar. <laughs> Beni kaçıracak. Bak geliyor bak. Toyota terörist kasayla geliyor bak. Bunlar Ford Transit'le geziyor bunlar bak. Bunlar çocuk kaçırma arabasıyla geziyor Ford Transit'le bak. Ya git şuradan. Arkadaşlar bunları kabul mabul etmeyin. Aslında sizin yararınız ama. Salla kardeşim ya. Biz CENAZEOĞLU ailesi olarak kendimizden başka kimseye para kazandırmıyoruz. Zaten işlem bu arkadaşlar. Sadece E'ye basılı tutuyorsunuz böyle gidip.
You can earn.
Ya bir gitme kardeşim be. Allah Allah. İstemiyorum paraya. Sarı noktalara gidip E'ye basılı tutun arkadaşlar. Çok bir numarası yok yani. Bunun da videosunu çekiyoruz. Yapmayın gözünü seveyim ya. Bak hala geliyor. My friend.
Which level are you?
My friend, come come. My friend, give me $1000. Zayn Malik'e bak anasını satayım. Kontrat çalıştırıyor. Can you give $200? Please give me money please. I am a poor. I am a Tarık Mengüç. I am a Tarık Mengüç. I am a Tarık Mengüç. Seni gidi fena yaratık yılan. I am a Tarık Mengüç my friend. Tarık Mengüç'ü duyunca kaçtı arkadaşlar. Gördünüz. Bunlar böyle kardeşim. Bunlara Tarık Mengüç seni gidi fena yaratık deyin kaçıyor bunlar. Evet son iş. Burada 100 dolar yapıyorsunuz. Şimdi bu işte böylelikle bitiyor kardeşim. Bu kadar. İlk işinizi bu şekilde yapın server'a girdikten sonra. Bakın ben şu an 20 dolar kazanıyorsunuz ya arkadaşlar. Ben size şunu söylüyorum. Evet geldi şimdi gördüğünüz gibi burada işim tamam. İlk gelen kişilere 200'er bin dolar teşvik paketi açıkladım. Ağzıma tüküreyim ki açıkladım böyle bir paket. İlk gelen 10-15 kişiye vermeyi düşünüyorum fakat. Çünkü 2 milyon kadar bir bütçe ayırabiliriz buna. Yani direkt şu arabayı alıp başlarsınız arkadaşlar. Ya da bunu da alırsınız. Otobüs de var. Bus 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 bus. Alo.
Hello, what's up?
Anasını satayım, otobüse niye bindim ben ya? Skuterla gidecektim ben. Otobüsçe bak çıplak geziyor ya. Anasını satayım, bu ne böyle ya? Evet arkadaşlar şimdi quest'ten bakalım kardeşim görevimize. Neymiş? Post office'e gideceğim. Bu adam beni post office'e atar mı sizce? Hemen yakın. Şöyle işaretleyeyim. Belki otobüs oradan geçer. Geçmedi gibi geldi. Belki bir döner mi dedim ama. Ben anasını satayım ya. Ben gidiyorum kardeş. İndim ben. Beni sal. Ya kaçırılıyorum ben ya. O hospitala geldi. Can you stop? Can you stop? Kaptan. Kaptan beni tükür bir yerde gözünü seveyim. Beni nerede Taksimi bu kardeş gezdiriyorsun beni ya. Ulan boş gezeceğine şu şeye gidiver ya. Post office'e ya. Allah işaretledim bakan belki gider diye bekliyorum ama çok ters gidiyor arkadaşlar. Bu çok ters gidiyor ya. Durmuyor da ya. Ha durdu. Sonunda indim. Bu ne böyle ya? Nereye geldim ben az önce? Şimdiye getirdi beni ya. Şerefsiz ya. Allah Allah.
Anasını satayım. Anasını satayım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ufak bunlar kazalar olabilir. Kazalar olabilir arkadaşlar. Bunlar insan uçmayacaksan da bu şeye gelme zaten. Uçmaya alışkın değilsen. Aa, kasa çıktı arkadaşlar. İlk kasa hediye ettiler bana. Yeni gelenlere kasa hediye ediyorlar. Bakayım içinden ne çıkacak. Bakıyoruz. Ayakkabı çıktı. Polis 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 mi? Ambulans ambulans. Aa, polis. Ambulans ambulans. Hello hello my friend. Ama bu çok yani bu insanın, devlet memurunun yapacağı bir işlem değil yani. Arkadaşlar ben niye herkesin arabasına biniyorum böyle ya? Sir officer, can you go to this location please? Beni arabadan attı. Getto'da attı beni, evet. Burası Redstone arkadaşlar, sağda görmüşken. <laughs> Çok güzel bir sorun oluyor. Redstone kardeşim, sağda gördüğünüz yer. Redstone'a girdiğinizde sizi tarayabiliyorlar. Buralara pek girmeyin. Redstone'larda pek dolaşmayın. Şu an bu arada bir şey olmuyor. Çünkü daha yeni başladığımız için. Ya şöyle, bizle birlikte her yere girebilirsiniz. Görüntüleri gösterdiğimiz üzere şu anda gördüğünüz görüntülerden mütevellit her türlü yere girebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Ana, o ne lan öyle? Ali komiser şeyi kovalıyor lan. Önümden geçtiler bak, gördünüz mü? <laughs> Aa, taksi. What? Arkadaşlar param olmadığı için taksiye binemedim ya. Bu ne biçim bir insanlık ölmüş ya. Bu ne böyle, köprü altına mı girelim be kardeş be? Bu neymiş be? O ne lan öyle, karının dizleri kırıldı lan. Ya bu ne, Rey Mysterio mu bu abicim? Allah Allah. Uçan uçana burada da ya. Hastaneden çıkan uçuyor. Ne veriyorlar bunlara içeride ya? Evet arkadaşlar, siz benim gibi sağa sola gitmeyin kardeşim. Ben tabi biraz sağa solu gezdim gördüğünüz gibi. Normal şartlarda şu an ikinci görevimize gidiyoruz. Ve o da post office olacak. Post office'ten bir hediyemiz varmış. Onu almaya gidiyoruz. Aynı şekilde M Quest post office'e bastığınızda sizi götürecek. Evet, post office'e şu anda geldik. Burası post office. Burada o aradan bir ince girdim. Motorum burada dursun. Post office'ten yine eşyamızı alıyoruz hızlıca. Bu adam da hala ölmedi. Yıllardır bu işi yapıyor ya. Anasını satayım. Motorcu haklı. Anasını satayım. My friend, what are you doing ya? Adam gibi taksi kullan. Adam sinyal vermeden dönüyor ya. Sinyal vermiyor ya. Ve Allah'a şükürler olsun, mükemmel bir yenilik. Gerçekten bu arada bunu ciddi söylüyorum. Ehliyet sınavı yerine gidiyoruz arkadaşlar. Ehliyet sınavında biliyorsunuz bazı şerefsizler. Bunları ben gireceğim, camı çerçeveye indireceğim ama yapamıyorum kardeşim. <laughs> Bazı şerefsizler arabaları iyi kullanmadığı için ehliyet sınavındayken gelip çarpıyorlardı. O yüzden bizim ehliyet sınavı yanıyordu. Artık böyle bir sorununuz yok arkadaşlar. Ehliyet sınavı yerine geldiğinizde, sınava girdiğinizde kardeşim istediğiniz hızla bakın, anasını satayım, para yok. <laughs> Param çıkışmadığı için ehliyet alamadım. Param çıkışmadığı için ehliyet vermediler. Ben gidiyorum motorla. Ehliyet sınavını biliyorsunuz kardeşim. Şu anda görüntülerde gördüğünüz gibi mavi yerlerden geçmeye çalışıyorsunuz. Fakat hız sınırı yok. Hız limiti kaldırıldı ve istediğinize çarpsanız da artık ehliyet sınavınız iptal olmuyor. Yani çok büyük bir kolaylık sağlandı size. Onun dışında oyuna yeni gelen mükemmel bir özellik var. Ben buna şu an normalde de bakamadım. Şu an bakmak istiyorum müsaadenizle. M My Job'dan kardeşim burada çöpçülük geldi arkadaşlar. Street Cleaner. Bakın.
Burası. Street Cleaner Route the Work dedim. Şu an bir oraya gideceğim. Bir levelden itibaren yapabiliyorsunuz. Çok da güzel para bırakıyor. Bir gideyim bakayım ona da ne olduğuna ne bittiğine. Bakın silah sesleri geliyor. İşte burada bizim aileyle birlikte mükemmel bir domine sağlıyoruz burada. Domine taşı diyelim size. Ama burada tek başınıza buralardan geçmeyin arkadaşlar. Diğer yollardan gidin. Bu arada görev vesaire yaparken kimse size ateş edemez. Bunu da söyleyeyim. Hani kafanıza göre hiçbir zaman vuramaz kimse sizi. Evet geldi. Mahallenizin temizlikçisi geldi kardeşim. Öncelikle herkes kendi kapısının önünü temizlerse dünya çok daha temiz bir yer olur. Bunu başta söyleyeyim. Gördüğünüz gibi çöpçülük yeri geldi. Yeni burası. 10 numara mekan. Bakayım bakalım nasıl bir şeymiş. Şuradan wardrobe'dan üstünüzü değiştiriyorsunuz. Get employed diyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bitti. Şu anda çöpçülüğü yaptım. 3 level olduğunuzda çöp kamyonu da arabası da kiralayabiliyorsunuz. Şu anda ben scooter'la yapıyorum. Tercih ediyorum bu işi. Beni bir yere görevlendirdi şu anda. İşi aldıktan sonra. Bir gideyim bakalım hatta, ben de merak ettim. Bir saniye, bir saniye, bir kalk yavrum, bir kalk yavrum. Motorla yukarıdan düştüm. Ben ne bariyer var, ne bir şey var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ben düştüm kalktım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Şuraya bir bariyer koyun. Vah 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 bak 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 şu adama bak bak. Gördünüz mü? Motorla uçmuş. Yapacak bir şey yok. Evet, görev yerime geldim şu anda gördüğünüz gibi. Görev yerim burası. Bakın şurada bir çöp var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Buna kardeşim bu şekilde basıyorsunuz, tamam mı? E'ye. Bunu alıyorsunuz, atıyorsunuz. Bu kadar, bu kadar yani. Bakayım kaç para veriyormuş. Çöp kovasına atıyorsunuz. Bu. Oğlum 100 dolar veriyor lan. Arkadaşlar burada çok iyi para varmış ya vallahi billahi. Hatta biz ailecek çöpçülüğe de girişebiliriz. Net söylüyorum. Sadece bakın bunu alıp alıp atıyorsunuz. 100 dolar 100 dolar kasıyorsunuz. Mis gibi bir iş. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Bunu değerlendiririm. Burada ne yazıyor lan? Yaşandı bitti saygısızca mı yazıyor? Böyle sürekli görev yerleri değişiyor. Motorunuza devam ediyorsunuz. Evet. İlk işler de böyle. Evet, şu anda sistem bu. Büyük cenazeoğlu ailesine hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Açıklamada yer alan linkten üye olup hemen gelebilirsiniz. Çok kısa bir video yapmak istedim size. Yeni görevlere de bakmak için. Hepinizi bekliyorum. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri de Twitch'te yayındayız. Ekranda gösterilen adreste. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşim. Haydi bakalım görüşürüz. Ben biraz daha şarjlanayım böyle gelmişken. Bu parayı da yerim ya. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, Birkan Gezer, Ahmet Erzurum, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Ahmet Acar, Bora Arslan ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.